İştahım yok.
Mızıkçılık yapıyorsun ama.
Güzelim, sana afiyet olsun. Bana bakma sen, bugün benim kafam biraz dalgalı.
Senin denizin dalgalı olunca benim içimde fırtınalar kopuyor Doğan. Yapma böyle.
Tamam sevgilim.
Ya Cemal Süreya demiş ya hani, kahvaltının mutlulukla bir ilgisi olmalı falan. Hani bir menemen olsa peki gelir mi ağzımızın tadı yerine?
Esra, her şey var. Kahvaltı dedin, geldik. Daha üstüme gelme ya.
Öküz.
Nereye?
Tuvalete gideceğim. İnsan rahatlıyor. Sen de git istersen.
Tamam. Levent gelmiş.
Allah'ın belası.
Bir şey biliyor mu?
Çok korktum, çok gerildim ama sorun çıkmadı. Baş başaydık zaten, Esra diye konuştu benimle.
Derdi neymiş?
Para.
Esra'dan niye para istesin ki? Seni fark etti de blöf mü yapıyor yoksa?
Sanmam. O şapşalın kafası o kadar çalışmaz. Anlasaydı belli ederdi kesin.
E neyin parası bu o zaman?
Esra uzak dursun diye buna para gönderiyormuş. Senin haberin yok muydu?
Para mı gönderiyormuş?
İki aydır param gelmedi diye tehdit etti beni.
Ah be Esra kızım. Kaç kere söyledim kendi başına iş yapma diye.
Esra'nın bir evladı vardı. Onun için endişelenmiştir.
Siz de benim evladımsınız. Bak uyarıyorum seni Sare. Kendi başına göre iş yapma. Görüyorsun sonra işler sarpa sarıyor.
Ne yapacağız? Doğan'dan para isteyemem.
Ne kadarmış?
Bilmiyorum. Levent'ciğim ben sana ne kadar para gönderiyorum diye soramadım tabii.
Tamam hallederiz.
Doğan tuvalete gidiyor.
Pardon gülüm.
Yok efendim, benim hatam. Önüme bakmadım, özür dilerim.
Mühim değil, tamam. Yok bir şey. İyi misin?
Sağ olun. Sizin bir şeyiniz yok değil mi?
Tamam, yok bir şey.
E, bir şey ister misiniz? Bir şeye ihtiyacınız var mı?
Müsaade edersen tuvalete gideceğim.
Estağfurullah, buyurun beyefendi. E, pardon, tekrar çok pardon.
Esra! Kimse var mı? Esra! Esra!
Gel aşkım gel. Kurtar bu sakar sevgilini gel.
Esra, senin ne işin var mutfakta?
Ya sen hiçbir şey yemeyince ben de geldim buraya sana ellerimle menemen yapayım dedim. Arkadaşlar da sağ olsunlar açtılar mutfağı bana. Ama durum ortada.
Allah buna da şükür sevgilim. Burası havaya da uçabilirdi.
Şakamatik. Ben o kadar sakar mıyım?
Sen sakar değilsin. Dünya dengesi sevgilim. Hadi gidelim gel.
Kusura bakmayın tekrar ne olur. Çok teşekkür ederim. Benim hasarı hesaba yazarsınız.
Hadi ayıp, hadi gel.